Anne, ağabey ve amcaya verilen cezayı onarken Nevzat Bahtiyar'a verilen dört buçuk yıllık hapis cezasını bozmuştu. Narin'in ağabeyi Baran Güran, Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programına katıldı. Nevzat Bahtiyar'ın avukatı ile canlı yayında karşı karşıya geldi.
Diyor ki Nevzat aldı ve kendi ahırında Narin'i katletti. Baran'ın iddiası bu.
Evet öyle.
Neden e, yapmış olsun bunu?
Ee, kindarlık, babamla araba mevzusunda babam ona ağır şeyler söyledi.
En yakınları onu acımadan katletti. Narin'in abisi Baran Güran'la Nevzat Bahtiyar'ın avukatı canlı yayında karşı karşıya geldi.
Daraltılmış baz çalışması diyor ki cinayetin işlendiği dakikalarda e, Enes e, Güran, Salim Güran ve Yüksel Güran diyor e, e, Arif Güran'ın evinin içinde.
Neden sizin yedi tane ifade değiştiren e, ve şeyinize güvenip ve iki buçuk kilometre hata payı veren daraltmış baza güveneyim ki?
Şimdi şöyle, şöyle bir durum söz konusu. Ona bakarsanız Hediye Güran'ın beyanları da var. Hediye Güran da ben geldim.
sekiz yaşındaki Narin Diyarbakır'da cinayete kurban gitmişti. Korkunç olay küçük kız kaybolduktan günler sonra Nevzat Bahtiyar'ın itirafçı olmasıyla ortaya çıkmıştı.
on dokuz gün boyunca bu kişi yakalanmamış. Aramalara katılıyor. Amca tutukluktan sonra zaten bu aile katil ilan ediliyor.
Anne Yüksel Güran, abi Enes Güran ve amca Salim Güran'a ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmişti. Yargıtay da bu kararı onamıştı.
Her görüşe gidiyor.
Küçük kızın cansız bedenini dere kenarına bırakan Nevzat Bahtiyar ise dört yıl altı ay hapis cezası almıştı. Ama Yargıtay kararı bozmuş, Nevzat'ın yeniden yargılanmasını istemişti.
Aile net suçludur diyor musunuz Güran ailesi?
Benim, benim bu konuda içim çok rahat. Ben ailenin suçlu olduğu konusunda herhangi bir tereddütüm, endişem yok.
Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programına Narin'in abisi Baran Güran katıldı. Nevzat Bahtiyar'ın ifade değiştirmesine dikkat çekti, avukat Ali Er Yılmaz da yanıt verdi.
Neden Nevzat ifadesini değiştirdi e, noktası sadece Nevzat'a yüklenmek de doğru değil. Bütün köydeki herkes, ifadesi alınan herkes ifade değiştirdi.
Hayır.
Buna Salim Güran da dahil, Yüksel Güran olay olduktan sonra e, sadece cenazenin taşınma e, sırasındaki gelişmeleri anlatma şekli değişiyor.
Orada da yalan yalan konuşuyorsunuz.
Nevzat Bahtiyar altı Nisan'da yeniden hakim